Bu benim videolarımı görüp anneme yetiştiren dedi akrabalara söylüyorum. Sizi ikiyle çarparım, üçle toplarım. Dörtle çıkartırım, beşe bölerim. O kadar. Boşuna engellememişim sizi Facebook'lardan. İki yüzlüler, iki yüzlüler. Ne diyecektim ha ah, unuttum ya. <laughs> dur, dur dilimin ucuna gelsin ne söyleyeyim. Neydi ya? Aramızı saldım hayallere Elbet geçecek zor günleri